Pöç kasabına hoş geldiniz. Bugünlük bir kağıt kebabı hazırlayacağız. Onun etini hat kesiyoruz. Kaburgadan, kuzudan. Sumuz, kapya biberimiz. Depremden sonra yaklaşık bir yıl geçti şu anda süremiz. Aynı yerimizde devam ediyoruz. Gelen misafirlerimizi ağırlamaya çalışıyoruz. İyi olacak inşallah. Soğuk etkisini gösteriyor. Eller kenetleniyor soğuklardan. Kağıt kebabımız. Üzerine kuyruk koyacağız.
Bu kuyruk yağını isteğe göre yapıyoruz. Herkes değil. İsteyen olunca ayrıca yapılıyor bu. Çoğu kişi kuyruk yağını beğenmiyor. Sevmeyen oluyor, seven oluyor. İsteğe göre koyuyoruz bunu. Bu şekilde kağıt kebabımız hazır pişmeye.
Buyurun. Atıyoruz.
Antakya Uzun Çarşı'dayız. Herkesi Pöç Kasabı'na, Uzun Çarşı'ya bekliyoruz.
Ne yapayım şimdi bunu bir tane bir tane. Kağıda ben mi açayım bunu? Şunu kağıt koyun. Şuraya bir tane kağıt koyun. Aydın kasabına hoş geldiniz. Şu an tepsi kebap yapacağız. Malzememizi güzel gelen kıyıyoruz. Tuz atıyoruz. Karabiber atıyoruz. Pul biber atıyoruz. Sarımsağımızı dedikten sonra güzel gelen yoğuracağız. Kıvamı bulana kadar yoğuruyoruz. Depremden sonra valla gittikçe daha güzele gidiyor yani. Eskiye rağmen daha güzele gidiyoruz. İnşallah daha da güzel olacak. Şu an biraz hareketlilik var. Okullar ara tatil verdi diye. Esnafın şu an yüzü gülüyor. Yoğurma aşaması tamam. Tepsinin tabanına salça sürüyoruz. Yapışmasın ve güzel kızarsın diye. Her tarafının eşit olması lazım. Domateslerimizi diziyoruz. Soğanlarımızı.
Salça sos ekliyoruz en güzel.
Meşhur tepsi etimiz hazır. Herkesi davet ederiz. Aydın kasabına bekleriz.
Vitamin kasabına hoş geldiniz. Bugün size lahmacun yapıyoruz. Depremde birinci yılı geride bırakmak üzereyiz. Sıkıntılarımız hala devam ediyor. Elimizden gelmeye çalışıyor, geleni yapmaya çalışıyoruz esnaf olarak ama şartlar çok ağır. İyi olması için devlet büyüklerinden yardım bekliyoruz. Vatandaş burada zaten gerekeni yapıyor. Tabii tek başına güç olmuyor. Birlik lazım, dirlik lazım, destek lazım. İnşallah iyi günler bekliyor bizde ama dediğim gibi destek, destek, destek. En önemli şey bu. Evet, şu şekilde tuzumuz, karabiberimiz, salçamız ve Antakya özel nar ekşimiz orijinal. Böyle. Öyle fazla da abartmaya gerek yok. İşte kimisi tahin koyuyor, kimisi ayran koyuyor falan da. Lahmacunun özü budur abi. Öyle işte. Lezzet istiyorsan orijinali budur. Elde kıyacaksın, incitmeyeceksin, severek yapacaksın. Olayımız budur abi. Lahmacunumuz hazır.
İyi. Hayvula, şimdi şöyle lahmacun. E, etli, bu lahmacun diyorlar burada ama etli ekmek. Bu. Şimdi uzatacak Süleyman Usta içeri yatacak. Bunu. Vitamin kasabından bu et. Tamam. Hatta hatta no.
Şu şekilde lahmacunumuz hazırdır.
Lahmacunumuz şu anda fırından geldi ve servis edilmeye hazırdır. Lahmacunumuz hazırdır. Herkesi Hatay'da açık olan çarşımız Uzun Çarşı'da vitamin kasabına bekleriz.
Sıcak sahlep, sıcak sahlep. Sıcak sıcak. Sıcak sahlep, sıcak sahlep. Sıcak sıcak. Sıcak sahlep, sıcak sahlep. Vereyim efendim.
Dört tane içeriye var. Bir tane dışarıya arkadaşlar. Toplam beş tane hazırlık yapın. Evet. Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle hoş geldiniz. Deprem e, bir yılını tamamlamak üzere şu an. Birinci yılımızı geçirdik. Bir yıldan beri Antakya halkı ve esnafı olarak hepinize ayrı ayrı ben de teşekkür ediyorum. Geçirdiğimiz süreç gerçekten hem yorucu hem üzücü ve psikolojik bir savaş verdik. Ee, bu psikolojik savaşta da ne mutlu diyorum kazananlara. Gerçekten süreç çünkü hem yoğun tempo, hem depresyon, hem üzülme, hem maddi hem maneviyatlarda kayıplar olduğundan dolayı çok sıkıcı bir dönemdi. Ee, dualarım Rabbime sürekli şöyle: bizlere ve halkımıza, Antakya halkına ve on bir ile deprem yaşayan bütün kardeşlerime Rabbim bir an önce, tekrar söylüyorum, Rabbim bir an önce huzur, mutluluk, tekrar o eski günlerdeki gibi yaşam nasip etsin. Ee, yaşanan şeyleri yaşayanlar biliyor çünkü. Çayırcı ailesi olarak biz sürekli deprem yaşayan kardeşlerimizle beraberdik. Acılarıyla olan kardeşlerimizle beraber acılarımızı da paylaştık. Acılarımız da bizim de acılarımız var. Onları da onlar bizim yükümüzü alıp paylaştılar. Bu arada bir yıl tamamlamış olduk. Çayırcı olarak bizi destekleyen müşterilerimize ve dostlarımıza herkese teşekkür ediyoruz. Çarşıdayız. Çayırcı şubesi olarak Semerciler Çarşısı'ndayız. İşimizin başındayız. Devam diyoruz. Durmak yok. Durmayacağız, yılmayacağız. Antakya halkı olarak sürekli çarşımızı ve esnafımızı güçlendirme adına beraber olmayı söz veriyoruz. Bu sözün de arkasında duracağız Allah'ın izniyle. Tüm dostlarımıza da buradan selam olsun. Çayırcı bin dokuz yüz elli üç bu işin başı diyoruz. Allah nasip ettiği sürece de sonuna kadar varız diyoruz. Biz buradayız. Sizler neredesiniz dostlarımız ve müşterilerimiz? Sabah sekiz, akşam altıya kadar buradayız. Hizmet devam, servis devam. Tüm dostları ve arkadaşları bekliyoruz. Gelen gelmeyen herkesin yüreğine sağlık. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buyurun efendim, buyursunlar. Çayırcı baklası işte böyle bir şey. Başka baklaya benzemez. Çayırcı yaparsa böyle yapar. Afiyet olsun. Herkese afiyet olsun Çayırcı Hasan Usta'dan.
Rumba Döner'e hoş geldiniz efendim. Burası Uzun Çarşı, Antakya. Malum altı Şubat depreminden sonra biz burayı açtık. Tavuk dönerini biz özel bir sosla hazırlıyoruz. Mayonezimizi kendimiz yapıyoruz. Her şeyimiz on numara beş yıldız. Ekmeğimizi iki taraflı kızarttıktan sonra patatesimizi ekliyoruz. Çıtır çıtır kızarmış patateslerimizi. Özel el yapımı turşumuz da mevcut. Üzerine ekledikten sonra değişik gramajlarda tavuğumuz var. Dürümlerimiz mevcut. Özel Antakya dürüm yapıyoruz. Antakya usulü tavuk döneri bu.
Şu şekilde bol kepçe tavuğumuzu ekledikten sonra gördüğünüz gibi bolca kızarmış nefis tavuğumuz özel sosla hazırlanmıştır. Kendimiz hazırlıyoruz. Baharatı özel. Bu mayonez hazır değildir. Kendimiz yapıyoruz. El yapımı. Ketçapımızı ekledikten sonra özel sosumuz, salça sosumuz baharatlı. Üzerine ilave ediyoruz. İsteğe göre biber de ekliyoruz. Afiyet olsun.
Merhaba, hoş geldiniz. Çarşı Çayırcı'dayız. Depremden sonra ilk iş günümüz. Sarımsağımızı ezdik. Dertlere deva bakla ezmesi, tamamen bitkisel. Pişmiş baklamızı kattık. Tahin, limon suyu, her şey doğal, her şey olduğu gibi orijinal. Baklamızın tok tutucu bir özelliği var. Parkinson ve Alzheimer hastalığının birebir şifası olarak ispat edildi bu. Çarşıdaki durumun ne olacağı belirsizliğinden ötürü bu kadar zamandır bizi sağ olsun büyüklerimiz oyaladı. Artık dayanacak gücümüz kalmadı ve yuvaya geri döndük. Kıvamını bunun ezerek, tahini, sarımsağı, tuzunu yedirerek illaki teknolojiye inat. Bunu ahşap tokmaklarla kişiye özel. Şimdi bir porsiyon hazırlayacağım ben sizlere.
Kimyonumuz, pul biber, maydanoz, limon suyu ve zeytinyağı, bol zeytinyağıyla bir kişilik yemeğimiz hazır. Porsiyonlarımız ekmeğiyle, turşusu, yeşilliğiyle altmış beş lira. Ezme, nohut humusu. Tarif isteyenler Muharrem Usta Çayırcı Bakla Humus sayfasından tarifini alabilir. Lezzetine bakmak isteyen buradan gelip tadabilir. Antakya'nın olmazsa olmaz baharatlarıyla başladık gene. Eşi benzeri varsa yapmayız biz bu işi. Ayakkabıcılar Çarşısı, kuyumcuların altındayız hemen, Kuyumcular Pasajı'nın altında girişinin. Diğer bir şubemiz de Otogar ilerisi Saray Plaza karşısında, Merkez Market L C Y iki karşısında. Ürünlerimiz taze, günlük hazırlanıp doğal malzemelerle süsleniyor. Orijinal zeytinyağı limonla tatlanıyor. Doyurucu, lezzetli ve bir o kadar da fiyatımız da uygun şu anda. Ekonomiye inat, zam yok. Devam. İddia ediyorum Antakya'nın en uygun, en doyurucu yemeği. Beğenmeyenden de ücret almıyoruz. Laf olsun diye de söylemiyoruz. Limon suyu. Humusumuzun tereyağlısı da var. Tereyağlı omletlisi de var. İzleyicilerimizin bilgisine. Cevizli biberimiz, süzme yoğurdumuz meşhur. Herkese afiyet olsun. Parmaklara dikkat edelim lütfen.
Merhaba, Çınaraltı Künefe Yusuf Usta'ya hoş geldiniz. Şu anda arkadaşımız künefenin alt tabakasını basıyor. Kadayıflarımız tereyağı ile harmanlanmış. Tepsinin altına herhangi bir şey sürülmeden şu an alt kısmını ayarlıyor arkadaşımız. Bizim künefenin özelliği ev usulü olması. Normalde depremden önce biliyorsunuz bakır tepside ve kömür ateşinde yapılıyordu. Şu an için şartlar bunu gerektirdiği için bu şekilde yapıyoruz. Esas iş yerimiz karşı tarafta zaten. Orası tadilatta şu anda. Yapıldıktan sonra tekrardan havalandırma sistemi yaptıktan sonra tekrar kömür ateşine döneceğiz. Alt kısmını her zaman için daha sıkı bastırmanız gerekiyor. Alt kısmın basılması sıkı olursa herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamazsınız. Yusuf Usta bu işi yaklaşık yirmi beş yıldır yapıyordu. Artık biz ondan devraldık. Arada sırada geliyor Yusuf Usta. Biz de elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Tekrardan söylüyorum, normalde künefemiz kömür ateşinde pişiyor. Fakat şartlardan dolayı mecburen şu şekilde künefe pişiriyoruz. Antakya zaten biliyorsunuz sıkıntılı. Elimizden bu şekilde geliyor şu anda. İlerleyen zamanda tekrardan eski günlerde tesciline uygun bir şekilde tekrar yapılmaya devam edecek. Peyniri zaten inek sütü günlük gelir. Künefelik peynir. Aynı zamanda helvalarda da kullanılır. İrmik helvasında da. İnek sütünden hafif biraz mayalı, az, az biraz da yağlı, tamamen tuzsuz, Hatay yöresine özgü künefelik peynir. Kadayıf da zaten biliyorsunuz un ve su ince ince dökülür. Sonra buraya gelir. Tereyağı eritilir, üzerine dökülür. Harmanlayarak kırılır. Şu an arkadaşımız peyniri de döşedi. Bütün peynir, künefelere bastığımızda bu kadar peynir konuluyor. Ev usulünde yaptığımız zaman peynir oranı biraz daha fazla dışarıya göre. Şu an üçüncü katı kapatma tarafı. Şu anda yine yağlanmış kadayıfı üzerine ince bir şekilde seriyoruz. Çok üzerine bastırmadan hafif hafif dokunuşlarla künefeye basılıyor. Künefemizi çeviriyoruz.
Şu anda künefemizi ateşe verdik. Bu burada ağır ağır pişerken bu tarafta da servislerimizi çıkartacağız şimdi. Künefemiz pişti. Arkadaşım şimdi şekerleme işini yapacak. Bu özel istek üzerine yapıldı. Arası peynirli, üzeri Antep fıstığı ve ekstradan Maraş dondurması konulacak. Bu dileğe, isteğe göre değişiyor. Buna spesyal diyoruz. Dondurmalı fıstıklı künefemiz spesyal. Herkese afiyet olsun.